Şimdi Sinan Oğan'ın bu açıklaması e, siyasi çevreleri pek şaşırtmadı gibi. Çünkü dediğimiz gibi zaten Cuma günü Dolmabahçe'de gerçekleştirilen bir görüşme e, bunun sinyalini vermişti. Burada da işte sorduğumuz bir soru vardı bugün başlarken. Ata İttifakı dağıldı mı ki dağıldı. Bu kendileri tarafından da özellikle Adalet Partisi'nden de doğrudan yapılan bir açıklamaydı. Millet mi Cumhur mu? Şimdi burada bir taraftan Ümit Özdağ görüyoruz, diğer taraftan Sinan Oğan'ı. Artık Sinan Oğan'ın tercihini öğrenmiş olduk. Cumhur'u destekleyeceğini söyledi. Özdağ'sa Millet İttifakı'yla hala sürecek olan görüşmeleri var. Dediğimiz gibi bugün önümüzdeki dakikalarda hatta bir görüşme bekleniyor. Ama bu sırada bir açıklama geldi sosyal medya üzerinden. Hemen ona da sıcağı sıcağına bir dikkat çekelim. Şöyle söylüyor Ümit Özdağ, ortağıyla ilgili diyelim. Sayın Sinan Oğan'ın açıklaması sadece kendi politik tercihidir. Bu açıklama Zafer Partisi'ni temsil etmemekte ve bağlamamaktadır. Zafer Partisi adına açıklama yarın saat on birde benim tarafımdan yapılacaktır diyor Ümit Özdağ da e, yaptı. Bu açıklamayla birlikte yarın sabah işaret etti. Şimdi önümüzdeki dakikalarda gerçekleşecek o görüşme sonrası bir açıklama gelir mi? Burada biz de bir kuşkuya düştük çünkü bekliyorduk. Bakalım dediğimiz gibi yayınımız içerisinde buna dair de bilgileri, anekdotları sizlerle paylaşmaya sürdüreceğiz. Şimdi devam edelim yine bu görüşme trafiğiyle. Bugün çünkü gerçekten bu taraflar arasında Ankara'da çok yoğun bir trafik vardı. A K P Genel Başkan Yardımcısı Numan Kurtulmuş da Zafer Partisi Genel Merkezi'nde Ümit Özdağ ziyaret etti. Kurtulmuş Özdağ'dan Recep Tayyip Erdoğan'a destek istedi. Bakalım o toplantı nasıl sonuçlandı?
yirmi sekiz Mayıs'a doğru Ankara'da hareketlilik arttı. Siyasi partiler arasında destek arayışları sürüyor. A K P Genel Başkan Yardımcısı Numan Kurtulmuş, Zafer Partisi Genel Merkezi'ni ziyaret etti.
Sayın Genel Başkanım, e, değerli basın mensubu arkadaşlarım, hepinize hayırlı günler diliyorum.
Basına kapalı yapılan toplantı sonrası kameraların karşısına geçen ikili açıklamalarda bulundu.
Bugün burada Zafer Partisi Genel Merkezi'nde tabii bir de meselenin e, somut e, tarafı on dört Mayıs'ta ilk turunu yaptığımız ve yirmi sekiz Mayıs'ta ikinci turuyla tamamlayacağımız Cumhurbaşkanlığı seçimidir.
Numan Kurtulmuş Erdoğan'a destek istedi.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde de e, ümit ediyoruz ki e, Zafer Partisi de e, bu e, anlamda genel çerçevede Sayın Erdoğan'a, Sayın Cumhurbaşkanımıza destek verir ve Türkiye bu seçimi e, çok rahat bir şekilde tamamlar diye düşünüyoruz.
Ümit Özdağ ise mültecilerin zorunlu geri gönderilmesi talebini yineledi.
Sayın Genel Başkan'ın da ifade ettiği gibi e, Onurlu ve e, gönüllü dönüş e, bir politikadır. E, Zafer Partisi'nin politikası ise burada gerekirse zorla e, şeklinde ifade edebilecek devletin egemenlik hakkını sonuna kadar kullanmasını gerektiren politikalardır. Ama e, çok faydalı bir görüşme olduğunu ben de düşünüyorum. Arkadaşlarımızla bu görüşmenin sonuçları konusunda bir değerlendirmeyi birazdan divanda gerçekleştireceğiz. E, ve e, Numan Bey de e, sanıyorum bazı değerlendirmeler yapacak ve e, daha sonra sonuçları kendisiyle tekrar değerlendirme imkanımız olacak.
Kurtulmuş ve Özdağ seçimlerde oy kullandıktan sonra Arapça konuşan kişiyle ilgili görüntüler de soruldu. Numan Kurtulmuş yorum yapmaktan çekindi.
Ben videoyu görmedim ama Türkiye'de e, sayıları yani öyle çok abartıldığı gibi olmayan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını kazanmış olan az sayıda e, Suriyelinin de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak, Suriyeli göçmen olarak değil, Suriye e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak zaten oy kullanma hakkı var. Herhalde ben videoyu görmediğim için bir şey demiyorum.
Ümit Özdağ ise görüntüleri servis eden A Haber'e gönderme yaptı.
Doğru, e, ben de videoyu gördüm ve paylaştım. E, A Haber'de sanıyorum, A Haber'de burada var. Daha sonra telif hakkı e, dolayısıyla videomu, videoyu kaldırtmışlar benim e, Twitter adresimden. E, ama şunu biliyoruz, hakikaten Türkçe bilmeyen, Türk siyasi hayatı ile ilgili hiçbir şey bilmeyen e, insanların da seçmen olduğunu biliyoruz. Yurt dışında oy kullandıklarını biliyoruz. Hatta seçmen listelerini tararken şunu gördük. E, Afganistan'da doğmuş Türk vatandaşı Abu Dhabi'de veya Cidde'de yaşıyor ve oy kullanıyor. Bunun demokratik olmadığını düşünüyoruz.